Süper Lig'in 17. haftasında Çaykur Rizespor'u ağırlayan Beşiktaş evinde zorlanmadı. Siyah beyazlılar Çaykur Rizespor'u Oğuzhan Özyakup, Hasic ve Larin'in attığı 4 golle 6-0 mağlup etti. Maçın yıldızı hiç şüphe yok ki 4 gol atıp bir de asist yapan Larin oldu. Sergen Yalçın'la birlikte başarılı grafiğini devam ettiren Beşiktaş, Rizespor'u da mağlup etmesiyle birlikte liderliğini devam ettirdi. Bugün attığı 4 golle ligdeki gol sayısını 10'a çıkaran Larin, Aboubakar'ı geçerek Beşiktaş'ın en golcü oyuncusu oldu ve gol krallığı yarışında adeta ben de varım mesajını verdi. Larin bugün attığı 4 golle Boupendza ile gol krallığı yarışında 1. sırayı paylaşıyor. Ayrıca bugün Oğuzhan Özyakup'a ayrı bir parantez açmak istiyorum. Attığı bir gol ve ilk goldeki önemli payı dışında oyundaki hücuma yönelik pas organizasyonlarını mükemmel yöneterek maçın adamlarından biri oldu. Adeta bize eski 150 milyon euroluk Oğuzhan Özyakup'u izletti diyebiliriz. Çaykur Rizespor'un da maç boyunca Beşiktaş'a karşı yakaladığı önemli bir gol pozisyonu olmadı. Beşiktaş'ın ilk golünü de hatırlayacak olursak Oğuzhan arka direğe doğru yerden sert bir orta kesmişti ve Larin boş ağlara topu yollamıştı. Gelin bir de Sergen Yalçın'ın 31 Aralık tarihinde yaptığı röportajdan bir kesit sunalım.
Mesela Larin'in attığı goller. Onu çalışıyoruz arka direkte. O ayrı. O golleri atacak. Çünkü onu çalışıyoruz. Bütün konuştuğumuz konu o. Buradan kesti mi o arka direkte golü atacak.
Duran topları çok çalışıyorsunuz ki Ghezzal örneği var.
Duran topları çalışıyoruz. Tabii tabii.
Hep deniyorsunuz.
Onları hani Larin'in attığı gol mesela Larin arka direkte gidip gol atıyor. Onlar tesadüf gol değil.
Çalışılmış goller.
Çalışılmış onunla pozisyonları.
Beşiktaş'ın bu performansının mimarı olan Sergen Yalçın kesinlikle çok büyük bir saygıyı hak ediyor. Ve son olarak da belirtelim, son golün sahibi Hasic'in attığı gol gerçekten izlenmeye değer bir goldü. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Beşiktaş ve Çaykur Rizespor maçı hakkında kısaca özet vermeye çalıştım. Videoyu beğenip abone olarak destek olabilirsiniz.